Ben Sibirya gazisi bir dedenin torunuyum. 1918 yılında Ruslar Bolşevik ihtilaliyle beraber Anadolu topraklarından çekilirken, Erzurum'dan, Erzincan'dan, Kars'tan çekilirken 1918 yılında bizim köyümüzü de basıyorlar. Köydeki bütün delikanlıları, yaşlıları, erkek namına kimse bırakmadan alıp götürüyorlar. Sadece küçük çocuklar ve kadınlar kalıyor. Dedemi de alıp götürüyorlar. Tabii büyük bir trajedi, büyük bir travma yaşıyor. Büyük bir psikolojik bunalım getirecek, insanı yerle yeksan edecek hal yaşıyor. Ama ümitle ayakta kalıyor. Ama Allah'ın rahmetine sığınarak ayakta kalıyor. Ama her biri giderken İnşirah suresini okuya okuya gidiyorlar. Elbette her zorlukla beraber şüphesiz bir kolaylık vardır diye diye gidiyorlar. Ve dedem rahmetli ayakta kalıyor. O ayakta kalıyor, babası trende ölüyor zaten. Babasının cesedini camdan aşağı atıyor Rus askeri yanında. Tutmaya çalışıyor, dipçikle bileğine vuruyor. Bileğim kırılacak gibi oldu, geri çektim ve babam camdan aşağı düştü, babamın cesedi derdi. Ağlardı, sakalına doğru sızardı mısra gözyaşları, o gözyaşlarını alırdık biz. 11 yaşımdaydım öldüğünde. Onun hikayesiyle büyüdüm ben. Dizinin dibinde otururduk ve esaret yıllarını anlatırdı. Gelenlere anlatırdı, misafirlerine anlatırdı. Ama o hikayelerden öyle büyük dersler aldık ki bugün Bekir'in torunlarının, çocuklarının hayatına damga vurmuştur o hikayeler. Çünkü derdi ki birbirinize yardım edin. Çünkü yardım etmek üzere uzandığınız her el kendi elinizdir. Ben eğer birilerine yardım etmek için elimi uzatmasaydım esaretten kurtulup buraya asla gelemezdim derdi. Çünkü dönüşünün arkasında da onun Sibirya'da yaşadığı büyük bir hikaye var. Çok uzun tabii, burada vakit ona yetmez. Kısa kısa gitmek istiyorum. 1,5 yıl ormanda ağaç kesiyorlar. Ayakta kalanlar, hastalıktan ölmeyenler. En son çeyrek ekmekle 7-8 ay sadece çeyrek ekmek yiyerek bir gün içerisinde ormanda ağaç kesiyorlar. 3000'in üzerinde insandan 200 kişi kalıyor. Geri kalan tamamı telef oluyor. Hastalıktan ya da açlıktan ve dayanamamaktan, soğuğa dayanamamaktan dolayı ölüp gidiyorlar. Dedem rahmetli çok güçlüydü, çok dayanıklı bir insandı. 2 metreye yakın boyu, bir Yusuf güzelliği vardı yüzünde ve hakikaten çok yiğit bir adamdı. Bir deri bir kemiğe bürünmüştüm derdi. Artık ormandayken hani titremeye başlamıştım, düşüyordum neredeyse. Ecel gelmemiş, sonra kamp bitti, bizi dağıttılar derdi. Sibirya'da bir köylüye veriyorlar. Para karşılığı al bunu çalıştır ölene kadar istediğin gibi çalıştır, senin bütün işlerini görsün diye. Zengin bir Rus köylüsü alıyor dedemi ve götürüyor köyüne.
Şöyle derdi. Allah'ım vatandan ayrıldım. Ailem ne oldu bilmiyorum. Annem, kardeşlerim, babam öldü, amcalarım öldü, kardeşlerimin bir kısmı, erkek kardeşlerimin bir kısmı öldü. Bütün bir komşuları, yakın köylerdeki insanların büyük kısmını kaybettim. Bana da Sibirya'da bir köyde esaret nasip ettin. Beni Anadolu'ya göndereceksen Rabbim, İnşirah suresini okuyarak tabii bunu sürekli düşünüyor, hafızasından geçiriyor. Beni göndereceksen Rabbim yol aç. Beni göndermeyeceksen, ölümüm burada olacaksa bunları asla mahkum etme. Ben esareti bile öyle bir yaşayayım ki burada, bana bir tek laf edemesinler. Demesinler ki bu adam tembeldir, çalışmaz, doğru değildir, şu değildir, bu değildir. Böylece başladım diyor. Bir ay içerisinde adam beni test etmeye davranışları gösterdi. Acaba bu gelen esir Türk doğru mudur, tavrı nedir, düşüncesi nedir? Anlıyorum diyor onu. Beni hayvanların yanında bir yer verdi, ahırın kenarında bir yer verdi, bir yatak verdi. Hayvanların bölmesinin yakınında hemen bir yerde uyuyorum. Oradan kalkıyorum, atlarına bakıyorum, hayvanlarına bakıyorum, evin ihtiyaçlarını karşılıyorum. Ne diyorsa onu yapıyorum. Git diyor, gidiyorum, gel diyor, geliyorum. Tabii Sibirya, omuz boyu karlar yağıyor. Kapandıktan sonra yollarını açıyorum. Evin ihtiyaçlarını karşılamak için kasabaya gitmem gerekiyorsa kızak var, kızağa binip kasabaya gidiyorum. Kısacası evin emir eri olarak yaşamaya başladım. Bütün dünyamda şu var. Allah'ım annem, geride kalanlar sen onları koru. Eğer bir gün dönersem de döndüğümde onlardan birini bulayım köyde. Köyü yıkılmış görmeyeyim Rabbim. Tabii döndüğünde köy yıkılmış olacak. Maalesef yani köy yıkılmış olarak bulacak ama öyle bir duası, öyle bir temennisi varmış oradayken. Bir gün diyor yanımda bir para buldum. Bir miktar para. Kampta kalırken de Rusçayı ana dil gibi öğrenmiş. Zaten devlet de ona tercümanlık teklif etmişti döndüğü zaman. Onu kabul etmemiş. Gitmiş köyü yeniden kurmuş. Çünkü Bakü'ye dönmüş. Döndüğünde Bakü'de yakalamışlar. Savaş kaçağı muamelesi yapmışlar. İçeri atmışlar. Bir yol bulup kapıdan çıkıp kaçarak parantez açtım. Komutan huzuruna çıkmış. Ben 4 yıldır Sibirya'da esaretteyim. Bir de bana burada savaş kaçağı muamelesi mi yapacaksınız deyince ağlayınca komutan anlamış bir problem olduğunu. Nereden bilelim Sibirya'da kaldığını deyince çantasından kimliklerini, kendisi için çıkarılmış Rus kimliğini falan çıkarıp koyunca Ali İhsan Sabis Paşa'nın komutanlarından bir tanesi oturup bunun yanında ağlamış. Ve bir not düzenlemiş. Bu Sibirya'da 4 yıl kalmış bir savaş gazisidir. Bunu mutlaka iyi bir yerde değerlendirin. Ana dili gibi de Rusça konuşuyor. Öyle de bir Rusçası vardı. O kampta öğreniyor. Hatta şöyle bir anekdot da orada var. O Rus askeriyle de kendi, yani babasını camdan aşağı atan, dipçikle bileğine vuran Rus askeriyle de Yakınlaşıyorlar. Asker buna soruyor. Diyor ki ben zaten babanın cesedini atacaktım aşağı. Neden onu tutmaya çalıştın? Dedem rahmetli de diyor ki biz ölülerimizi mezarlarına bırakırken dua ile bırakırız. Bir gül gibi bırakırız onları mezarlarına. Çünkü bizim peygamberimiz güldür. Ona göndeririz. Onun komşuluğuna göndeririz ölülerimizi. Ben babamı bir mezara bırakır gibi duayla bırakacaktım camdan. Sen buna izin vermedin deyince asker çok duygulanmış, Rus askeri. Ah demiş, bunu bilseydim hiç vurur muydum bileğini? Ben ne bileyim sen babanı böyle bırakıyorsun, mezarına bırakır gibi bırakıyorsun. Bunu da anlatırdı. İşte para buldum diyor. Aldım parayı götürdüm ağama. Ağam derdi o Rus köylüsüne, zengin köylüye. Ağama götürdüm, ağam dedim birisi para düşürmüş. Güldü diyor, parayı aldı. Bir şey söylemedi. Meğer beni imtihan etmek için koymuş. Bir 6-7 ay içerisinde defalarca imtihan edildim. Farkında değilim. Bazen fark ediyorum, bazen edemiyorum. Birilerinin hakkında bir şey söyleyecek gibi beni teşvik ediyor. Bir gün birisi bana suikast düzenledi bir yerde diyor. Kurşun atıldı. Bana atıldığını sonradan anladım. Baktım ki bana doğru kurşun atıyor adam. Elinde silah var. Atları güdüyordum. At sürüsü varmış. Çok iyi kement atardı rahmetli. Ya böyle 15 metre, 20 metre, 30 metreden kement attığı zaman inanamazsınız yani. Kemendi giderdi, atın başından geçerdi. Öyle kement atardı. 2,5 yıl atların peşinden koşmuş köyde. İri yarı bir adam. Zaten şöyle bir fotoğrafı vardır gözümün önünde. Büyük bir Rus tırpanı almıştı. Böyle tarlada biçerdi tarlayı. Babamlar da arkasından 4 tane oğlu ancak toplardı onun biçtiğini. Böyle de heybetli bir çalışması vardı. Ya Allah derdi, böyle tırpanı bir çekerdi. Şöyle bir bağ, iki tane bağ toplanırdı neredeyse. Böyle güçlü bir adam. Diyor ki başladım ağam tarafından bir takım imtihanlara tabi tutulmaya. En son birisi bana ateş etti. Gittim ağama söyledim. Dedim ki beni öldürmeye kalkıştı birisi. Nedir bu, ben anlamadım. Kaçtım, atları aldım gittim hemen. Adam demiş ki bu köyde 93 Harbi'nde oğlunu kaybetmiş olan bir Rus var. Adını da söylemiş. Bak bu adamdan uzak dur. Çünkü bu Türklerden intikam almak için yemin etmiş bir adam. Gencecik oğlumu vurdular diye. Zihin dünyası da bozuk. Onun için bir yerde seni öldürür, ben bir şey yapamam. Sen zaten esirsin. Mümkün mertebe ondan uzak dur diyor dedi. Ben o adamı gördüğüm zaman tedbiri elden bırakmamak için uzak duruyorum. Kenar köşe gidiyorum diyor sürekli. Ama adam birkaç defa daha tevessül etti. Beni öldürmek için kastetti canımı ama ecelim gelmemiş. Rabbim beni korudu. Bir gün duydum ki köyün etrafında da bataklıklar varmış. Böyle büyük bataklıklar birkaç tane. Duydum ki bataklıklarda birisi boğulmak üzere. Hemen ata bindim ve koştum. Benim de bir yardımım olur mu diye. Atı koşturdum, gittim bataklığın kenarına. Bir aşağı indim, baktım ki beni vurmaya çalışan adam bataklığın içinde ve ölmek üzere.
Gömülmüş omuzlarına kadar, eller içeride artık. Kurtarmalar da mümkün değil çünkü gömülüyor, gittikçe gömülüyor. Hemen aklıma bir insana hayat verirseniz bütün insanlığa hayat verirsiniz ayeti geldi derdi. Yani bu bana düşmanlık etti, öldürmeye çalıştı ama benim vazifem öldürmek değil, hayat kurtarmaktır. Aldım diyor kemendi, Rabbim bu kemendi ona götür dedim ve kemendi fırlattım. Kement gitti, ağzının önünde durdu. Can havliyle bir insan ağzının önünde bir kement bulursa bataklıkta onu tutar ağzıyla, ölmemek için. Baktı kement ağzının önünde durdu, hemen can havliyle diyor kemendi yakaladı. Çektiler ve çıkardılar, bırakmadı ölmemek için. Fakat dişler söküldü, bütün dişler. Ağız kan içinde kaldı. Kenara çektiler, bayıldı zaten. Ben ata bindim, koşturdum. O gün bir ses çıkmadı ama ertesi gün ağam geldi yanıma. Dedi ki oğlum sen ne yapmışsın ya? Adamı gitmiş bataklıktan kurtarmışsın. Bütün köy seni konuşuyor. Diyor dedim ki bu benim vazifem. Çünkü ölen birisine el uzatmak bizim inancımızın da gereğidir. Yani zor durumdaki birisine biz el uzatırız. Elimi uzattım. Seni çağırıyor demiş. Ama o beni vurur orada demiş yok. Gel gidelim artık vurma dönemi bitti. <laughs> Anlatırdı derdi ki böyle kaptan içeri girdik. Adam daha kendisine gelememiş. Rahatsız. Dişler zaten gitmiş ağızdan. Ayağa kalktı. Ağlayarak diyor dedi ki beni bir Türk'ün kurtaracağına %0 hiç ihtimal vermezdim. Ya bir Türk gelecek, bir Müslüman gelecek, beni bataklıktan kurtaracak. Elbette ki sana minnettarım. Artık sana benden bir zarar gelmez. Ben sana kötülük etmek için de epeyce uğraştım. Bil ki bundan sonra senin bu köyde koruyucun olacaksa o da benim. Ancak merak ediyorum. Bu nasıl bir insan hali, ruh hali? Ben sana kastettim kaç defa biliyorsun da bunu. Beni neden kurtardın kardeşim diyor dedi. Yani bu nasıl bir şey? Geldim ve ben ölmek üzereyken kemendi attın, kement ağzımın önünde, dudaklarımın, dişlerimin önünde durdu. Can havliyle yakaladım, sonunu hatırlamıyorum. Bayılmışım zaten, çekip çıkardılar beni. Dedem diyor ki orada hemen Maide suresinden ayetler okudum. Bir insanı haksız yere öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bir insana hayat veren de bütün insanlığa hayat vermiş gibidir. Diyor dedim ki bizim vazifemiz bu. Biz insanları haksız yere öldürmek için var değiliz yeryüzünde. Biz Allah'a karşı çıkanları, düşmanlık ilan edenleri, savaşanları, biz barış temsilcisiyiz. Biz barışı severiz, savaşı sevmeyiz. Ama savaşanlara, Allah'a karşı koyanlara karşı da bizim vakarımız çok büyüktür. Onlara vereceğimiz zillet de büyük olur savaş meydanında. Ama savaşın dışında kimseye dokunmayız biz. Kimseyi öldürmeyiz. Hatta hayatta kalsın diye mücadele ederiz.
Hani Şeyh Edebali'nin sözünü burada hatırlayalım. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Adeta dedem bu mantığı anlatıyor ona. Adam diyor ki bundan sonra bu köyde sen yaşadığın sürece senin muhafızının benim kardeşim. Ben ki hayatta kaldım ya, bir oğlumu elimden alan Türkler bana hayatımı verdi, bağışladı. Dedem diyor ki hayatı veren Allah'tır. Biz sadece sebebiz. Biz hayat veremeyiz ve alamayız. Hikaye bu noktadan sonra tersine dönüyor. Dedem bir anda köyün herkesin tanıdığı, meşhur olduğu ve köyün bildiği bir Müslüman esire dönüyor. Herkes böyle gıptayla bakıyor bir yerlerde. Ağasının da bir kızı var. Kızı da sevdalanıyor dedeme. Başka kimsesi de yok zaten. Fakat söyleyemiyor da. Yani beni bununla evlendir diye. Çünkü bir Müslüman Türk, Rus, dinler ayrı vesaire. Söyleyemiyor. Fakat bir gün nasıl oluyorsa annesiyle bunu konuşunca annesi babasına haberdar ediyor. Babası da dedemi yokluyor. Diyor ki burada evlenir misin, kalır mısın? Sana tarla versek, işte hayvanat versek, küçük baş, büyük baş hayvan atlar versek, sana bir ev kursak. Dedem bunun üzerine diyor ki böyle şeyler düşünmeyin. Ben eğer bu topraklarda yaşayacaksam esir olarak yaşarım. Benim bu topraklarda hür olarak yaşama imkanım yok. Bütün ailemi bıraktım geldim. Babam, kardeş, erkek kardeşlerim, işte amcalarım, bir sürü insan yollarda öldü. Ben eğer burada yaşayacaksam esir olarak yaşarım. Ben eğer hür olarak yaşayacaksam Anadolu'ya, vatanıma dönerim. Dönmeyeceksem beni lütfen esir olarak bilin. Burada kaldığım süre içerisinde. Adam bunu gidiyor, bataklıktan kurtardığı adamla konuşuyor. Beraber geliyorlar. Diyorlar ki dedeme, Bolşevik ihtilali vesilesiyle nüfus kayıtları yandı. Nüfus kayıtları yandığı için de şimdi yeniden bir nüfus kaydı yapılacak. Aramızda karar verdik. Seni kendi nüfusumuza kaydettireceğiz. İtiraz etme. Hani ne diyelim, inat etme. Sana tarla vereceğiz, ev vereceğiz. Artık sen burada esir olarak yaşama. Evlenmek istersen de evlendirelim. Kızım da feda. İstersen kızımla da evlenebilirsin. Seni arzu eder seninle evlenmeyi. Onu istemezsen kimle istiyorsan seni evlendirelim. Eğer sizin şartlarınızda eşinizin Müslüman olması lazımsa Müslüman olmak isteyen bir kız çıkar buradan. Emin olabilirsin. Yeter ki burada kal, gitme. Ama eğer bunu tercih etmezsen biz karar verdik. Sen esir olarak yaşayabilecek bir adam değilsin. Ben şu kadar zamandır seni test ediyorum. Yaklaşık 2 sene sürüyor bütün bunların arası tabii. Bir 6 ay sonra da gönderiyorlar zaten. Bu kadar zamandır seni test ediyorum. Sen dürüst bir adamsın. Ahlaklı bir adamsın.
Başkalarının malında, mülkünde gözün yok. İşini yapıyorsun. Seni tarlaya gönderiyordum. Benim tarlamı, kardeşlerimin kendi tarlalarını biçtikleri ya da sürdükleri saatlerin, sürenin çok daha kısa süresinde benim tarlamı biçiyordun, ekinlerini biçiyordun ya da nadas ediyordun ve sürüyordun tarlayı. Onlar hayretler içerisinde geliyorlardı. Ya bu esir ne yapıyor? Yani biz bir günde sabahtan akşama kadar tarlayı ancak biçiyoruz. Bu öğlene kadar biçip bitiriyor ya. Bu nasıl bir adam, nasıl çalışıyor diye. Senin esir olarak yaşamana gönlümüz razı olmuyor. Biz buna karar verdik. Hangisini tercih ediyorsan onu söyle. Dedem diyor ki o zaman böyle bir hüngür hüngür ağladım. Sevincimden, bunlar beni gönderecek diye. Diyor dedim ki madem öyle beni gönderin. Ben burada kalırsam sizin esiriniz olarak yaşamak istiyorum. Hürriyet istemiyorum. Ağladılar, geldi bana sarıldılar. Dediler karar verdik, seni göndereceğiz. Sen burada kalacak bir adam değilsin. Yalnız bekleyelim, nüfus kayıt sırası bize gelsin. Kayıt yaptırırken de bizden birisi olarak yazdıralım ki Rusya sınırları içerisinde, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği sınırları içerisinde rahat yolculuk yap, hareket et. Seni Türk olarak gönderemeyiz ama bir Rus olarak gönderebiliriz seni. Ben de tamam dedim. Artık ondan sonra hani İnşirah suresini okuyordum. Artık böyle sevinçle okuyorum. Allah'ım yol açtın, her zorlukla beraber şüphesiz bir kolaylık var. Bana yol açtın, ben gidiyorum diye. Gideceğim diye. Böyle heyecan basıyor, seyirme denir. Onu çok söylerdi. Kolumda seyirme oluyor. Bir kolumda, sırtımda böyle sanki kaslarım durmadan hareket ediyor. Böyle bir garip hal yaşıyorum derdi. 6 ay sonra ancak gidebilecek noktaya geldim. Çünkü 3 ay sürdü kayıtlar, nüfus kayıtları, kimlik çıkardılar. Ancak o 6 ay içerisinde bir değirmene gitmek durumumuz oldu. 7 saat süren bir yolda omuz boyu karlar yağmış. Bilmiyorum Rus yolu hiç gördünüz mü? Ben Kars'ta ortaokulu okudum, birinci sınıfı. Bizim köylerde de Rus yollar, Rusların yaptığı yollar vardır. Rus yolları böyle hakikaten çok yüksek olur ve parke taşlar, ince küçük parke taşlarla yapılmıştır. Çok sağlam yollardır. Dedem derdi ki o Rus yollarının yüksek olmasının sebebi çok yüksek karlar yağıyor, kapanmasın diye. Yüksek yapıyorlar ki kapanmasın. Sibirya'da da yollar böyle yüksekti. Bir de dağların arasında uçurumlar, vadiler, tren yolu üzerindeki uçurumların, vadilerin üzerinde de köprüler vardı. Yani bir uçurumundan geçecek ağır demirlerle, direklerle tutundurulmuş asma köprüler yapmışlardı ve tren oradan geçip gidiyordu. Bunları da biliyorum, görmüştüm de seyahat esnasında. Çünkü trenlerle seyahat ediyoruz zaten. Ama hiçbir asma köprünün üzerinden de geçmedim. Bizim geçtiğimiz hatta o yoktu asma köprüler. Onu da duydum diyor. Böyle büyük asma köprüler varmış ve o köprülerin üzerinden geçermiş trenler. Böyle bir yerdeyiz.
7 saat süren yolculuktan sonra gittik değirmene. 200'e yakın kızak ve herkes birbirini takip ederek gidiyor. Ayrı düşmek mümkün değil çünkü bir yerde kalırsanız kurtulma şansınız yok. Önde rehber gidiyor. Her an kar yağma ihtimali var ve her an kapanma ihtimali var. Gittik, bir hafta kaldık. Bütün kızaklar hazırlandı, tekrar kafile yola çıktı. Dağlık bir yerde büyük bir değirmen diyor. Bir fabrika gibi bir değirmen. Heybetli taşları var. Hatta taşlardan biri bozuluyor, taş değiştirirken dedem gidiyor birkaç kişiyle beraber sırtına alıp taşı getiriyor vesaire. Bunları anlatırdı. Yola çıktık. Dedim ki Allah'ım ben en sondan gideyim. Ola ki yolda kalan, kızağı devrilen, herhangi bir yardıma ihtiyacı olan olursa elinden tutayım. Başladım diyor sondan gitmeye gidiyorum. 2-3 saat yolculuk yaptık. Önde rehber gidiyor. 200 kızak dizilmiş yola. Kar durmuş ama o kadar çok kar yağmış ki dere var mı yok mu göremiyorsunuz. Her taraf kapanmış, düzleşmiş neredeyse. 30-40 kızak öteden birisi yuvarlandı bir anda. Kaydı kızak. Atlarıyla beraber çukura gömüldü. Çıkması mümkün değil. Yardım etmese kimse çıkamaz. Çünkü atlar da gömüldü artık. Kıpırdayamıyorlar. Kızak da gömüldü. Adam da zaten başı böyle karların içerisinden görünüyor. Zar zor elini çıkardı, işaret etti yardım edin diye. Hiç kimse durmadı diyor. Yani ölmeyeyim diye düşünen adam durmazdı. Çünkü kaldığında öbürleri gidecek. Yol verecek, diğerleri gidecek. Çıkaramazsa kendisi de donar. Böyle de bir soğuk var. Çok iyi giyinmişiz. Kalpaklar başımızda. Bana doğru geldiğimizde 7-8 kızak kaldı. Adam artık elini açmadı. Yardım istemedi artık. Ya ben burada artık öleceğim, donacağım ya başka. Benim kaderim böyleymiş diye düşündü herhalde. Kaldı diyor. En sondayım, durdum. Ya Allah bismillah dedim. Şöyle bir kürek vardı, çıkardım. 45 dakikaya, bir saate yakın çalıştım ve karı kaza kaza kızağa ulaştım. Öyle kar yağmış, dereye yuvarlanmış adam. Şöyle bir vadinin aşağı, yani bir 10 metre aşağıya, 20 metre aşağıya yuvarlanmış. Eceli de gelmemiş diyor. Allah da bana nasip etti onu. Atın birisi biraz kenardaydı. Kazınca at böyle güçlü de bir at. Bir anda silkindi ve at çıktı. At çıkınca yer açıldı. Orayı kazdım, diğer at çıktı. Atları çıkardım, torbaları taşıdım. En son adamı aldım çıkardım. Kızağı sırtımda çeke çeke oradan çıkardım. Atları getirip koşma imkanı yok. Yani buradan dedemin gücünü, heybetini yani anlayın. Hakikaten çok mübarek bir adam, güçlü bir adamdı. Çıkardım diyor, hepsini yerleştirdim. Dizginleri eline verdim. Dedim ki siz önden gidin, ben sizi takip edeyim. Adın ne diyor dedi. Bekir dedim. O bataklıktaki adam da sormuş adın ne diye. Ben adını bile demiş bugüne kadar kimseye sormadım nefret ettiğim için. Adını ilk defa öğreniyorum. Senin adın Bekir'miş. Bekir, Sen Rus değilsin diyor dedi. Evet Rus değilim. Neredensin? Falan köydenim. Bekir, hayatımı kurtardım. Benim hayat kurtarma imkanım yok demiş. Yani ben sadece elimden geleni yapıyorum. Hayatı veren de alan da Allah'tır. Peki ben seni bulurum demiş. Dedem demiş ki siz devam edin, ben arkadan geleyim. Yine bir sorun olursa beraber oluruz. Kızaklar da diyor o kadar yavaş gidiyorlar ki aradan 1,5 saat geçmiş. Böyle 3-4 dağ silsilesi var. Üçüncü bizden uzakta, üçüncü dağın orada şey gidiyor kafile. Yavaş yavaş gidiyor kızaklar. Biz artık yol da arkadan açık olduğu için kar da yağmadı nasip. Ecel de gelmemiş. Açılmış yoldan hızlı bir şekilde gittik diyor kızaklarla. Adam da açıldı epeyce. Bazen işaret ediyor bana. Bir yol ayrımına gelince Bekir ben seni bulurum dedi. Allah'a ısmarladık dedi, ayrıldı. Köye gittik. 6 ay geçti. Hazırlık yapıldı. Beni yolcu edecekler. Köylüler bazıları ağlıyorlar. Gelip diyorlar ki Bekir gitme, biz sana çok alıştık. Bu köyden ayrılma. O da diyormuş ki ya ben kimsem yok, bir şeyim yok. Hepsi kaldı Anadolu'da. Bir gidip bakayım yani ne oldular. Bana engel olmayın ne olur. Yok biz seni göndereceğiz zaten ama hani istemiyoruz senin gitmeni diye. Defalarca diyor böyle isteklerde bulundular. Kasabaya gittik. Yolluk hazırlamışlar. Torbalar var. Adam Astrahan'da bir arkadaşının adresini vermiş ağası. Demiş ki Astrahan'a gideceksin trende. Onu bulacaksın. Şu mektubu ona vereceksin. O seni alacak Bakü'ye kadar götürecek. Bakü'den artık Anadolu'ya geçmen, Osmanlı topraklarına geçmen kolay olur. O niyetle bineceğim trene. Tren 6 vagondan oluşuyor. Birinci vagon tıka basa dolu, ikinci vagon dolu, yer yok, 3 dolu, 4-5 oldukça sıkı, 6. vagonda birazcık yer var. 6. vagona binmek için vedalaştım, hareket ettim vagona doğru, bir ses duyduk, Bekir diye. Allah Allah, bu kalabalıkta Rusya'da, Sibirya'da beni kim tanır dedim. Ağası demiş ki Bekir ya meşhur olmuşsun sen, burada bile tanıyorlar seni. Ağa dedim, beni tanıyan kim olur, başka birisidir. Tam şeye binecektim diyor. Vagona binecektim. Ses daha gür bir şekilde, kalabalık çünkü. Bekir diye bağırınca ikimiz de döndük diyor. Üçüncü vagonun pencerelerinden birisinden birisi el ediyor. Fötr şapkalı bir adam. Kravatlı falan böyle iyi giyinmiş. Geldi işaret ediyor. Ağası demiş ki tamam bu bizi çağırıyor, gidelim. Gittik diyor. Dedi ki ben 2 bilet alırım uyumak için. Bir bileti Bekir'e vereceğim. Bekir benim yanımda seyahat etsin. Camdan torbaları aldı. Ben ona eşlik ederim, ben onu tanıyorum demiş. Eşlik ederim ben ona. Allah'a ısmarladık ettik, tren hareket etti. Yanına oturdum, yüzüne bakıyorum. Görmüşüm ama çıkaramıyorum yani nerede gördüğümü. Tanıyamadım mı diyor dedi. Dedim vallahi ben sizinle karşılaştım ama nerede karşılaştım hatırlamıyorum. Niye dedi demiş. Kızağımı çıkarırken beni tanıyordun da şimdi niye tanımıyorsun? Dedem diyor ki şaşırdım, adam öyle bir değişmiş ki giyimi kuşamı her şeyi farklı. Farklı bir görüntü içerisinde. Sonra yüzler birleşti. O soğukta donmuş olan yüzle şimdi böyle kızarmış, dolgun bir yüz var karşımda.
Demiş ki Bekir ben sana demedim mi ben seni bulurum. Bak sen benim kızağımı çıkardın, ben de sana şimdi arkadaşlık edeceğim. Nereye gidiyorsun? Astrahan'a. Ben Astrahan'a kadar geleceğim seninle. Seni o arkadaşı anlatmış, böyle birine gidiyorum. Seni ona teslim edeceğim. O götürmezse ben götüreceğim Bakü'ye. Yani seni vatanına göndermek işi benim boynumun borcu. Başladık yolculuğa. Dedi ki şimdi köprülerin üzerinden geçeceğiz. İyice dikkat et. Asma köprüler var. Bir daha göremezsin. Bu Sibirya'da sadece şu anda bulunan köprülerden. Trenin nasıl geçtiğine bak. O manzara çok manidar bir manzaradır. Zaten konuşurken diyor tren yaylanmaya başladı. Böyle yaylanıyor. Pencereden bir baktım aşağısı boşluk, bir köprünün üstünden geçiyoruz. Aman Allah'ım dedim, böyle bir ürperdim diyor. Neyse o köprüden geçtik. Şimdi daha büyüğünden geçeceğiz. Sonra yok zaten aşağı doğru ineceğiz demiş adam. O büyüğünden geçerken de bak tren yaylanınca bak şimdi beraber bakalım dedi. Beraber camdan bakıyoruz. Yarısına geldiğinde tren köprü yıkıldı. Evet. Bunu derdi, biraz dururdu, ağlardı. Böyle yaşlar akardı sakalını aşağı. Köprü yıkıldı derdi. 6. vagon gitti, 5. vagon gitti. 4. vagon gitti uçuruma. 3. vagon kenara çıktı. 1, 2, 3 kenara çıktı. Derdi ki oğullarım, misafirler olurdu onlara söylerdi. Eğer derdi o vagonlardan bir tane adam sağ çıksaydı o ben olurdum diye umut ederdim. 3 vagondan hiç kimse sağ çıkmadı. Bir hafta beklettiler bizi. Kafa kol birbirine karıştı. Demirle et birbirine karıştı. Üzerlerini kireçle ve böyle işte koruyucu maddelerle örttüler ve toprak döktüler üzerine. Bütün cesetlerin ve o demir yığınlarının. Öyle bir hal aldı orası. Adam demiş ki Bekir gördün mü demiş. Benim kızağıma el atmasaydın sen şimdi 6. vagonda olacaktın. Ben eğer o gün onun kızağını oradan çekip çıkarmasaydım 6. vagona binecektim ve o uçurumun dibinde olacaktım. Çocuklar, komşular, yardıma muhtaç olanlara elinizi uzatın derdi. Çünkü yardım etmek üzere uzandığınız her el kendi elinizdir. Onu tutarsınız derdi. Ölümüne kadar başka hikayeleri de var ama burayı tamamlayıp bitireceğim. Ölümüne kadar damdan baktı. Hiç unutmam. Gözümün önündeki en temel fotoğrafı odur. Damda dururdu ve aşağı bakardı. Ovaya bakardı. Bazen çağırırdı. Rıza gel derdi. Ata bin git, orada bir hayvan kalmış onu getir. Gözler de iyi görürdü rahmetlinin. Derdi Seyfullah gel, ata bin, bal yağ al git falan, yol ayrımında birisi var, yorulmuş. Hemen onu yakala, balı yağı suyu ikram et, geliyorsa bize getir, misafir olsun, o Kepenek köyüne gidiyor. Gelmezse de en azından karnı doysun, öyle devam etsin. Ölümüne kadar damın başından hep böyle ovayı kolladı ve insanlara yardım etmek için uğraştı durdu. Onun için bizim yöredeki namı Bekir Ağa'dır zaten. Herkes ağa derdi, dağıtır, elinde olanı verir.
Meğer sonradan öğrendik ki rahmetli dedem bir ömür o damdan aşağı şunun içinde bakmış. Acaba Sibirya'ya giden binlerden birisi daha döner mi? Hep böyle bakar dururmuş birisi gelecek mi diye. Bir ömür ailenizden birisini beklediğinizi düşünsenize yollardan.